Mütevazı olmuyor. Böyle biz böyle birbirimize güzellemeler yaparak programı sürdürmeyeceğiz elbette efendim. Konuşacağız. Şirket haberlerini, piyasa reaksiyonu, dünkü yabancı yatırımcı işlemleri iki bin on yediden beri en güçlü alıma işaret etti ama gidelim bir Ahlatcı Yatırım'a. Barış Ürkün neler söylüyor? Bakalım onlar nasıl karşıladı? Barış, hoş geldin yayına. Hemen söz sana verelim. Nasıl karşıladınız dünkü kararı ve bugünkü piyasa tepkisinden beklentiniz nedir?
Günaydın, yayınlar diliyorum sizlere. Evet, baktığımızda tabii Merkez Bankası'nın kararını gördük. Piyasa beklentisini karşılayan bir sonuçla karşılaştık. Sizin de anketinizde çıkan sonucun aynısı dört yüz yetmiş beş baz puan bir artışla sonuçlandı. Tabii Merkez Bankası'nın kararları içerisinde önemli detaylar var. Tabii birincisi, buradan önemlisi diyebileceğimiz tek bir fonlamaya geri dönüş yapması. Yani politika faizinden fonlama yapacağını bundan sonrasında hiç açıklamış olması. Özellikle beklenti dahilinde olan normalleşme kapsamında atılmış bir adım ve bu da tabii ki piyasalarca oldukça olumlu karşılandı. Bence bir diğer önemli nokta da aslında bunu ben merakla bekliyordum. Özellikle toplantı metninde hangi ifadeler yer alacak, bu beklentim dahilindeydi. Açıkçası baktığımızda son zamanlardaki kur hareketiyle birlikte daha fazla gündeme giren enflasyondaki gidişat konusunda Merkez Bankası'nın oldukça net ve açık bir tavır bu noktada sergilediğini ve bunu da toplantı metnine güçlü bir şekilde yansıttığını açıkçası görüyoruz. Yani baktığımızda özellikle kararın gerekçesini açıkladığı paragrafta enflasyon vurgusunu çeşitli açılardan değerlendirmiş olması, hem enflasyona ilişkin risklerin bertaraf edilmesi, aynı zamanda enflasyon beklentilerinin daha iyi hale getirilmesi ve dezenflasyon sürecinin kalıcı hale getirilmesi amacıyla güçlü bir para sıkılaşması kararı alındığının değinilmiş olması bu noktada oldukça önemli ki paragrafın e, metnin devamında da yine enflasyona ilişkin kalıcı düşüş sağlanana kadar e, bu noktada kararlılık ifadesinin vurgulanmış olması, aynı zamanda daha önceki metinde olmayan bazı ifadelerin eğer bu enflasyondaki düşüş süreci kalıcı olacaksa, eğer bunu sağlayabilirlerse bunun özellikle ülke risk primi başta olmak üzere finansman maliyetlerinin kalıcı bir şekilde düşüş göstermesi, aynı zamanda diğer açılardan da bakıldığında ekonomik anlamdaki görünümün daha normale gitmesi konusundaki beklentilerin özellikle döviz rezervleri konusunda ifadenin de metne girmiş olması bu noktada aslında oldukça önemliydi. Bu açıdan bakıldığında Merkez Bankası'nın hem uygulayacağı para politikası stratejisi, aynı zamanda enflasyon konusundaki net görüşünü ortaya koyması bakımından bunun herhalde oldukça olumlu algılandığını söylememiz mümkün. Nitekim yani baktığımızda bunu özellikle ilk aşamada C D S'lerdeki geri çekilmeden de görebiliyoruz. Ekranda da görüldüğü üzere üç yüz yetmiş beşe kadar geri gelen bir C D S risk priminden bahsediyoruz. Tabii bu Türk lirası varlıklara da oldukça olumlu yansıdı. Bu bağlamda bu faiz arttırım kararı aslında baktığımızda ağırlıklı ortalama fonlama maliyetine yaklaştırıldı. Tam anlamıyla güçlü faiz artırımı olması da bir eşitleme, bir normalleşme olarak bunu değerlendirmek lazım. Ama baktığımızda ortaya konan net ifadelerin olumlu algılandığı bir süreci yaşadık. O anlamda da baktığımızda kur tarafında yedi elli bire kadar bir düşüş, Borsa İstanbul tarafında da özellikle bankacılık hisselerinde güçlü alımların geldiğini görüyoruz. Tabii şimdi Bundan sonraki süreçte neler olacak? Biraz ona da herhalde bakmamız lazım. Aslında yine toplantı metninde de ortaya konmuş. Yine aslında şeffaflık, öngörülebilirlik, hesap verilebilirlik ilkelerinin toplantı metninde yer aldığını görüyoruz. O açıdan baktığımızda bundan sonraki süreçte yine geçen hafta olduğu gibi buna dayalı sözlü yönlendirmelerin ne olabileceği ya da başka açılardan normalleşme adımlarının atılıp atılmayacağına bağlı olarak herhalde önümüzdeki günleri takip edeceğiz. Bu aşamada baktığımızda aktif rasyosu gibi, zorunlu karşılıklar gibi politikalarda ne gibi değişiklikler olacak? Bunu da herhalde piyasalar biraz daha yakından takip edecektir. Normalleşme adına diye herhalde söylememiz gerekiyor. İlk etapta bakarsak bugün itibariyle dolar T L'de benim gördüğüm yüz günlük hareketli ortalamada bir tutunma oluştu. O yüzden bakarsak biraz da önümüzdeki günlerdeki gelişmelere bağlı olarak da herhalde Türk lirasının hareketini takip edeceğiz. Yani şimdilik yedi elli biri teknik olarak izlememiz gerekiyor. Yukarıda çok büyük bir hareket, yükseliş hareketi beklemiyorum. Yani yedi altmış yedi yetmiş bölgesi benim takip edeceğim direnç bölgesi olacak. E, bu açıdan önümüzdeki günlerdeki gelişmeleri de bu açıdan herhalde takip etmemiz gerektiğini söylemek lazım. Endekse gelecek olursak da evet, yani bir yükseliş yaşadık. Yeni rekor seviyeler, hacimsel anlamda da rekor yeni seviyeler gözlendi ve banka hisselerinde ciddi yükselişler meydana geldi ve dün açıklanan yurt dışı yerleşiklerin portföy rakamlarına baktığımızda da altı yüz on dört milyon dolarlık bir artış var. Bu da oldukça olumlu ve bunun özellikle artmasının sürmesini bekliyorum.
Evet. Evet.
Bu açıdan bakarsak endekste bugün yani bin üç yüz bin üç yüz otuz üç aralığında bir hareketin gözlenmesi muhtemel. Biraz belki dünkü hareketlerden sonra biraz sakin bir hareket başlangıcı olabilir. Açıkçası bin üç yüz bin iki yüz seksen beş bölgesi üzerindeki tutunma olduğu müddetçe endeksteki yukarı yönlü hareket beklentimi de koruduğumu şimdilik söyleyebilirim diyerek sözü size bırakayım. İyi hafta sonları diyeyim şimdiden.
Çok teşekkür ediyoruz Barış. Size de iyi hafta sonları dileyelim. E, teşekkür ediyoruz aktardıkların için de. E, Gizem, dünkü faiz